Harput Muhtarlık binasının restorasyon çalışmalarında sona gelindi. Taziye evi, çay ocağı gibi birçok alana sahip muhtarlık binası vatandaşların kullanımına hazır hale getirildi. Özenle hazırlanan binada Harput'a özgü eşyalar yer alıyor. Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın yenileme çalışmasında kendilerine destek olduğunu söyleyen Harput Mahalle Muhtarı Zülküf Demirpolat, muhtarlık binasının halka her zaman açık olduğunu ifade etti.
Başkanımıza bu konuyu arz ettiğimizde başkan hemen e, neden olmasın muhtarım, e, hızlı bir şekilde Harput bizim için çok değerlidir, hemen yapalım diye. E, sağ olsun e, burayı e, Ulaştırma Başta Müdürümüze, Destek Hizmetler Müdürümüze, e, ulaşım boyayı neyi yaptı? Destek hizmetlerinde başkanımızın talimatıyla komple buranın e, içini, koltukları falan yeniledi. Bu anlamda e, biz Harputlara hayırlı olsun diyoruz. Bura hem taziye evi e, hem normal e, anlamda vatandaşlar Elazığ'dan Harputlar gelip burada oturup ücretsiz çaylarını içip çekip gidiyorlar. E, halka açık bir yer. E, sabah açılıyor. İşte altı yedide akşama kadar bura hemen hemen açık. E, elemanım da var benim kendi. Burada gelen vatandaşlara elimizden geldiği kadar hizmet etmeye, hem vatandaşlarımızın sorunlarını dinliyoruz hem de böyle nezih bir yer oldu. E, tekrardan bu anlamda e, dediğimiz gibi Sayın Başkanımıza, ekibine sonsuz teşekkür ediyoruz.
Yöresel eşyalarla binanın özenle hazırlandığını söyleyen Muhtar Demirpolat, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Tabii ki en büyük hedefimiz o. E, burada daha e, sonra da e, Elazığ'a ait yöresel ürünleri de getirip burada işte taziye olarak da kullanıldığı için e, onları da katmak istiyoruz ama e, tabii yer e, biraz dar ama elimizden geldiği kadar işte fotoğraflarla Harput'u sergiledik. E, aynı zamanda Sayın Başkanımızın, Ulu Önder Atamızın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da resmi de burada var. E, bu anlamda e, güzel oldu. E, burada bir teşekkür de Haluk Bey'e yapmamız lazım, KUDEP Başkanımıza. Hem iç hem dış e, dış tarafında aynı zamanda e, hep harçları dökülmüştü. Haluk Bey'e de çok teşekkür ederiz. E, tarihi yansıtmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunu yaşatırken, yansıtırken e, Sayın Başkanımız sayesinde yapıyoruz.
Başkan Şerifoğulları'na seslenen Muhtar Demirpolat, zemini sert olan Harput bölgesinde imar izni verilmesini istiyoruz dedi.
Harput sadece ölüler şehri, lokantalar şehri olmasını istiyoruz. Yıldız Bağlar Cemevi'nden tutun da radarın oradan Anguzu Baba'ya kadar bu bölgede encümenlerden, belediye başkan yardımcılarımızdan, Sayın Başkanımızdan, vekillerimizden özellikle ricamız tabii ki bu Sayın Başkan'ın iki dudağının arasında. Sayın Başkanımız imara açın Harput'u dedikten sonra Allah'ın izniyle e, bu iş olur. Bunlar gelip belki geçicidir, günü kurtarmaktır, günü güzelleştirmektir, zamanı güzelleştirmektir. Ama kalıcı olan şu Harput'ta buna benzer Binlerce bina, bin asırlık yete, bin yıllık yetecek bu bölgede e, arazi var. Çorak bir arazi. E, biz özellikle Sayın Başkanım bir dediğimizi iki etmedin ama tarihe adını altın harflerle e, yazdırmak istiyorsan ve belediyedeki bulunan encümenlerimiz özellikle kendilerinden ricamız. Ne olursunuz Allah rızası için Harput'u imara açın. Biz Harput deyince bakınız, gelin camileri, türbeleri, bilmem neleri yıkın, burayı yapın demiyoruz. Biz boş olan arazileri radar yolundan tutun da çorak olan araziyi Anguzu Baba'ya kadar bu bölgeleri tamamen imara açılmasını istiyoruz.